Herkese merhaba. Ne haber?
Neredesin ya? Neredesin?
Aha geldi. Burhan'ım gelmiş.
Millete yarım saat önceden yazıyorsun, kendin 5, 10 bak 9 geçiyor, daha yeni geldim.
Pardon.
Kır.
Bravo.
Arka bende git Mustafa.
Yazarsın yazarsın İlknur.
Lan oğlum gitsene lan. Ah be pardon çarpmadı.
Hey. Güzel güzel güzel.
Bravo be.
Haydi. Ömer kapat Ömer.
Bravo hocam, bravo. Çok güzel gel. İbrahim kaç. Bravo. Bravo lan İbrahim. Oha çok iyisiniz oğlum. Etten duvar ördü ya. Bu Tarık'a bak ya.
Bravo.
Oh, ah be.
Haydi haydi haydi.
Bravo be.
Gol. Bu.
Ah be. Bravo be.
Sendeyim sendeyim.
Sakin, kimse yok.
Pardon ya.
Geldi geldi.
Pardon pardon pardon.
Sakin. Sakin.
Ah. Ah be. Haydi. Baho yaz. Yaz. Güzel. Baho vur vur.
Arkaya al, bırak arkaya al.
Ah be, arkaya bıraksana. Hadi lan.
Tek tek tek.
Arkandayım. Git git git. Soldayım, gel. Bravo. Çok güzel be. Çek çek çek. Oh, çıktı. Haydi Baho. Çok güzel be. Yaz.
Çık üstüne, çık çık çık.
İlknur. Güzel.
Yap şimdi.
Korner. Abi. İlknur koş.
Çok hızlıydın kanka abi.
İko.
Hadi geç içeri. Abi.
Sergio. Hey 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 hey. Bir şey mi oldu? Çok iyisin. Bas. Hey hey hey. Abi zamanında.
Adam adama bak, adam adama. Lan!
Ömer.
Sen de git bas, git bas, git bas sen de. Heh. Yürü yürü yürü. Oha bravo lan. Olsun, güzel güzel. Kanka ben seni havaya bastım ya. Sen bana deseydin ben bırakırdım. Atamaz. Bırak bana.
Pardon Sergio.
Kale. Kale kale kale.
Değil oğlum.
Bak ters. Gel. Hadi abi. Vur. Gelme gelme, adam bak, adam bak.
İşe.
Adam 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 adama bak yanında. Lan vurma sen be.
Çok iyi Sercan. Kanka bu. Veya yemese de. Kale. Bravo Burhan.
Güzel güzel, tamam.
Bravo Tarık be.
Aferin be Tarık.
Bravo Tarık.